Fener net kazanır da skoru bilmem. Ama Fener'in iki golü net var. Bak, Fener'in iki golü net var.
Özellikle doğrudur, doğrudur.
Ben bugün çok önemli futbolcudan gol bekliyorum abi. Bizim sultanımız bugün de bir de Kandil net golü var.
Değil mi? Kesin.
Kandil olduğu için ama yoksa atmazdı.
Yok. Kandil olduğu için net golü var o adamın bugün bir tane.
Ne istiyorsun bir tanem, ne istiyorsun? Hadi tamam, Cengiz çıkarsın sana, yürü.
Hadi yürü.
Hadi Cengiz çıkarsın.
Gel.
Hadi git dışarı.
Geç.
Oğlum bunu saracağım bize şimdi ya.
Abi ne yapacağız? Başka yapacak bir şey yok ki. Abi kadro çok iyiydi ya Rize maçında. Bir ara psikolojim, sesim kısıldı. 3-4 gün kendime gelemedim ya bağırmaktan.
Tribünler yıkıldı mı ya? Nasıl tribünler?
Sen ne diyorsun ya? O 3. golde var ya. Mahvolduk ya. Sesimiz böyle var ya. Ya o direkler bizi mahvetti ya. Vuruyor direk, vuruyor direk, vuruyor direk.
Evet ya.
Ha oğlum biz de burada.
Ya video izledim.
Biz de burada çıldırdık ya.
Bu kadar
Gördün mü sen?
Ben bir ellerimi yıkayayım.
tabii izledim.
Peki şey mi?
Yaprak.
Bizim eleştirdiğimiz kadar pasif mi taraftar, yoksa sesi kısıyorlar bize mi o ambiyans gelmiyor?
Abi hayır canım, orası yıkıldı. Maçın 2-0 iken bile inanılmaz gürültü vardı. Hep vardı. Maç boyunca vardı.
Genel itibariyle.
Tabii tabii her zaman. Hiç bırakmadılar.
Gol be!
Gol be!
Offside yok değil mi?
Tadiç yok yok. En-Nesyri vurdu.
Sanki ön...
Hayır offside yok. Gol be! İşte bu ya.
Mourinho haydi.
Bu. Bir saniye. En-Nesyri'den geldi bak top bu arada. Tertemiz.
Yok. Tamam.
Şu bozuyor.
Yok yok tamam.
Böyle ya bak bu maç bak geri çekilmeyeceksin. Böyle basmaya devam edeceksin. 2-3 gideceksin böyle takıma.
Tabii abi, skoru alacağım bu maçta.
Öyle yok yani, anladın mı? Bir tane atma çekilmiyor. Bak sarı kart vermedi mesela.
Hı-hı. Daha bu maçın ikinci maçı var. Garantileyeceksin.
Aynen öyle bir tane.
Belçika'ya gideceksin daha.
Burada 2-3 tane atacaksın ki.
Aynen öyle. Duruş göstereceksin abi böyle takımlara.
Ya şunu alın önümden ya.
Yeme oğlum.
Galatasaray'da bugün ya ben yarın yenmesi şaka maka yensinler abi. Avrupa'da bir yer için başarı için yapsınlar abi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İkisinin de yenmesi çok iyi olur ya. Başladı gene.
Ya sorma.
Ne ya?
Çekirdek yemeye başladı yine. Paket bilmem ne.
Kırmızı için bakıyor. Bak şu an penaltı bakıyor, evet.
Penaltı için.
Maçı kilitlediler şu an.
Verebilir.
Daha açılmadı.
Dzeko.
Dzeko!
Yusuf'a helal olsun ya.
Ne oldu yine ya?
Ya buna geçti abi, geçmiş olsun. Bu var ya maç boyunca bizi böyle yapar.
Evet. Güzel skor ilk yarı için.
Gayet iyi.
Ortada yani kötü oynamadık. İlk golden sonra biraz geri çekildik her zamanki gibi. Biraz tedirgin ettik artık.
Gerçi golleri göremedik birilerinin yüzünden ama.
Evet maalesef öyle oldu.
İkinci yarıda bir tane daha atıp 3-0 falan bitirirsek maçı gayet güzel olur.
İşte o zaman güzel olur.
Tertemiz, tertemiz. Haydi ikinci yarıya geçelim. Burada yapalım.
Evet, hadi bakalım. İkinci yarı.
İkinci yarı başladı. Fener bir tane iki tane atıp bu işi garantilerse mükemmel olur.
Ya biz 3-0'da bitsin diyoruz.
3-0 da bitse zaten çok iyi olur.
Yani çok iyi olur. Hani mesajı da vermiş olalım Avrupa'ya da. Mourinho'nun dediği gibi. Ondan sonra diğer kardeş takımımızın maçı var. Onu da izleyeceğiz tabii ki.
Kimi tutuyorsun?
Abi soru mu? Tabii ki AZ Alkmaar tutuyorum yani. O soru değil.
Al işte bunları da biz neyse.
Ya ben seviyorum. Benim baba tarafı oralı abi. Yoksa ben destek tabii ki ülke takımı.
Küfür edeceğim de amına koyayım. Biriniz Antepli oluyorsunuz, biriniz Hollandalı oluyorsunuz. En-Nesyri yeni mi girdi?
Yok ilk yarıda mı abi?
Var mıydı?
Bugün asıl oyuncu izleyeceğiz. Pasmeni izleyeceğiz bugün.
İzleyemeyeceğiz.
Yok mu bugün? Niye?
Cezalı.
Ha sarı kart cezası değil mi?
Morata! Morata'yı izleyeceğiz. Çok güzel pas. Çok çok güzel pas. En arkaya, en arkaya, en arkaya. Ya!
Oy!
Güzel, güzel. Çok güzel gol.
En-Nesyri!
Çok güzel gol.
Galatasaray'ın kocası gene yazdı. Aman şey. Anderlecht'in kocası çok pardon ağzımdan kaçtı abi. Otomatik çıktı, çok özür dilerim. Adam gole sevindi ya.
Adamın boğazında kalacaktı.
Ne şerefsizlik yaptım.
Ayıp ediyorsun ya.
Yaptım şerefsizlik.
Çok ayıp ediyorsun ya.
Çok özür dilerim abi. Yaptım şerefsizlik. Özür dilerim. Ama çok güzel atmadım ha. <laughs> Adam tepki vermiyor abi.
Haklı.
Haklı abi bir şey demiyorum. Ne kafaydı be.
Çok güzel. Çok güzel kafa golü.
Abi kafa atmıyor. Şu da, bu adam var ya ayakla vuruyor ya.
Çok güzel kafa golü ya.
Vallahi En-Nesyri beni bile şaşırtıyor yani artık.
Abi demek ki yani ilk başta harbiden biz sabırsızmışız.
Evet.
Harbiden oynadıkça toparladık.
Adam kendini bulması lazım değil mi?
Aynen öyle abi. Çok ama biz sabırsız abi artık. Bizim işte hayır ama Galatasaray'da öyle değil.
Hepimiz öyleyiz.
Senin bir şeyin var. Fener'de artık yok.
Tabii bizde bir sabırsızlık var.
Yok. Anladın mı? Yok yani.
Başlattım. Oh be, çok iyi.
Verdi verdi. Bitti ya maç. İşte bu ya bak beklediğim skor bu biliyor musun abi? Bitir.
Çok iyi oldu ya. Vallahi çok iyi oldu.
Aha.
Bekledi arkaya aslında. Aferin Fred, aferin oğlum. Aferin oğlum.
Ver şuraya aferin lan.
Çok iyisin. Ne yaptın Szymański?
Geldi.
Ne yapıyor Szymański?
Ya mal ya.
Aa.
Gerizekalı.
Serhat'ın dediği gibi harbi ayaksız ya. Oğlum ne oldu bu çocuğa ya?
Bomboş köşe.
Geri zekalı, yemin ediyorum geri zekalı.
Bak şu köşe bomboş, atmadı oraya bak. Hadi burada okey. Lan bomboş ya salak mı? Aa!
Oğlum cayır cayır topa vuruyordu bu adam geldiğinde.
Mal, mal, mal
Lan onu bırak.
Ne
abi mal.
İki kişi boşta bekliyor lan Fred'le
oldu bu adama?
Mal ya.
Dzeko. Ya salak bu çocuk ya.
Gel de sövme ya. Yani gel de sövme ya. Çok güzel.
Gene mi?
Oo!
Aa!
Offside.
Hadi be Yusuf, bir de sen at be çocuk.
Ha offside verdi.
Bravo Yusuf.
Vallahi helal olsun ya.
Ya bu işte bu var ya. Helal olsun ya bu yaşta bu özgüven.
Ah be.
Abi bu olmalıydı be. Ya vallahi bu olmalıydı be.
Kaleci zaten salak. Çok iyi oldu ya ama girmedi işte.
Kostić de kalçadan çıkartıyor ortaları.
Kostić onu hep yapıyor bak bu maçın başından beri.
İlk başta top kontrolü diyorsun değil mi böyle nasıl top kontrolü yaptı? Oradan orta açıyor.
Kötü yapıyor ama sonra diyor ki hani orta açılmayacak yer ortayı güzel açıyor
Ya
Açıyor evet.
orada.
Garip.
İyi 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 hadi oğlum hadi oğlum.
onu hep söylüyorlar abi. Anlar şey en bu takım en büyük zaafı oymuş kalecilerinin. Çok uzaktan gol yiyormuş.
Kaleci bizde Leo Franco vardı onun gibi anasını satayım.
<laughs>
Önünü göremiyor ya.
Selçuk Şahin'den mi yemişti?
Şaş şaş. <laughs> Orta sahada yemiş. <laughs>
Ha. Sonra böyle yapıyor ya bir de böyle gözlerini ovuşturuyor falan.
Sen zaten Galatasaray maçında hep şey alıyordu.
Onun gibi.
Sözleşme uzatıyorlardı hep diye.
Evet.
<laughs> Her Galatasaray maçından sonra.
Öyle. Fener daha gol yemez. Atarsa da atar yani. Öyle değil mi?
Aha, bir tane yesin. 3 tane değil zaten. Bir tane yemiş olmaz.
O zaman 5 yapalım öyle olsun.
Ya istersen 10 yap Uğur abi de <laughs> yani.
Bir tane yesin. Sen mi oynadın?
Aynen öyle.
Hı. Oğlum. Fener'e oyna dedim sana.
Abi çok az oranı var. O yüzden oynamadım.
Bekleyecektin hemen gol olmayacaktı ki.
Bak mala bak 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 Allah'ın malı. Bu malı oyunu almayın ya. Yemin ediyorum ayak özür. Bak şimdi bak geri zekalı bak ne yapacak abi bizle. Bak. Bak gördün mü mal ya. Ya.
Ömer az oğlum adam.
Ana salak orada topu adama vurmaya başardı ya. Geri zekalı bu çocuk ya. O orta bile açan mal ayak özürlüsü bu çocuk ya.
Ben sana... Sen birazdan Berkan'ı izle.
O Berkan ayrı oynuyor mu? <laughs> Geçmiş olsun.
İlk 11 mi?
<laughs> Abi o da çok...
Eyvah.
Sana bir şey söyleyeyim. Mert Müldür'le yarışırlar ha mallıkta ikisi.
Ama burayı vallahi hem de orta saha oynuyor.
Bakın
Ayıp ya.
Ya Uğur abi dur ama sen de gözünü seveyim abi 7000 lira para verdim Allah aşkına.
Ayıp ya. Para için satıyor mu takımını?
Para için değil yani. Az
Ne için?
Ama para için.
para da değil. Ama az para da değil yani şimdi abi. <laughs>
Kaçırır o elinde.
Bana sikeyim seni.
Oğlum 3-1 olsun ya, ne olacak adama gelsin bence. Ben olsam ben de isterim.
Ya hadi bizim zaten Uğur abi maç anladın mı?
Olsun ne olur ne olmaz ya ikinci maç için.
O da 3-0 biter.
Bir kırmızı kart olur bir şey olur.
Sen şov yapma.
Ya bunlar sonraki çok ihtimaller Uğur abi, şimdi sen bunları sonra düşün ya.
<laughs> Sonra düşünelim.
Ben ne dedim? Hepsi oynadı geldi, ben anlarım gelmez. Anasını sikeyim.
Aza yetinmezsen Fener'in bir golle bas deyip basmazsan karşıya basarsan öyle olur.
Karşıya basmadım abi ben de elimdeydi yanlışlıkla. Yoksa Fener'e basıyordum ben. Yoksa insan kendi takımına karşı bahis alır mı hiç? Saçmalık.
Peki Galatasaray mı yensin Alkmaar mı?
Ama bak zor bir soru sordun. Adam az önce bizim golümüze sevindi. Ben Alkmaar diyemem bu saatten sonra, samimi söylüyorum. Şu tribün boşluğu var ya, her maç o kadar rahatsız ediyor ki beni.
Evet ya.
Adamlar trilyonca para basıyorlar buraya, maça gelmiyorlar ya. Takımımız kazandı, çok mutluyuz tabii ki. Olur böyle şeyler diyoruz. Tabii onun da geçmiş olsun diyoruz. Gitti diyoruz. Vallahi şaka gibi.
Skoru aldık.
Tabii evet.
3-0. Belçika'ya çok rahat gidiyoruz.
Çok rahat oynadık.
Sonraki
Mourinho takımı. Tam bir Mourinho takımı. Sadece şunu söyleyeceğim Uğur abi. Arena bekle bizi, geliyoruz.
çok iyi oldu. Galatasaray maçı öncesinde de büyük ihtimal biraz rotasyonlu kadroyla gidecek oraya.
Aynen. Relax takılacak.
Relax takılacak. Galatasaray maçını düşünecek. Güzel oldu, güzel.
Güzel maçtı.
Bizim için her şey güzel gidiyor şu an.
Şu an gerçekten Galatasaray'ın da puan almasını istiyorum ben. Çok samimi söylüyorum.
Birazdan Galatasaray maçı başlayacak. Galatasaray'ın da yanındayız.
Umarım.
Ki zaten
Normalde yanında değil arkasında oluruz ama şu an yanındayız.
<laughs>
<laughs> Bugün oradayız. Kardeşlerimizin yanında.
biz buradan Galatasaray Alkmaar maçına ya da daha doğrusu Alkmaar Galatasaray maçına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Çift mesai devam ediyor Avrupa'da. Şimdi Galatasaray maçına geldik. Alkmaar Galatasaray. İnşallah ilk maçta Fener'de istediğimizi aldık. Umarım bu maçta da istediğimizi alırız. Galatasaray'ın galibiyeti, bol gollü galibiyeti. Daha sonra rahat rahat izleriz maçlarımızı.
Derken
Derken Berkan çıkarttı bir de yani.
vallahi var ya, hızlı başladılar.
Offside, offside. Çok hızlı başladı.
Hızlı başladılar.
Çok çok hızlı başladılar. Hayırlısı bakalım. Haydi videoya geçiyoruz. Çok hızlı başladılar ya.
Kaan Yenert.
Bak ya.
Klasi. Poku. Şimdi kazandı topu Morata'yla.
Aldın oğlum. Yürü ya.
Morata Galatasaray geliyor.
Bak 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 geldi en aşağıda.
Morata. Mertens desteğe geldi. Morata vuracak kaleye. Morata. Top dışarı gidiyor.
Görmen lazım.
Gördüm.
Barış Şalay sağdan, Mertens'e soldan.
Dağa taşa vurdu Morata ya.
Sara. Sara. Kaybettik topu Peret. Peret, Kaan Ayhan.
Bir şey yap, bir şey yap.
Poku.
Verdi. Free kick verdi.
Sarı verecek abi, sarı verecek.
Serbest vuruş kararı. Sarı kart çıkıyor Kaan'a.
Ama bu malak kim yaptı salaklığı?
Sara.
O da düşüştü abi ha.
Bu da şeye başladı. Ne oldu lan İbne, benden gizli saklı mı var?
Kızma diye şey yapıyorum abi ya.
Top Miners
Sonra kendi takımımı biliyor musun? Üzülme diye söyledim. İlk kere bir oynadım, onu söyledim.
ve Miners.
Hayır. Kesin golü yedik.
Ben doğru söylüyor.
Başındaki Alkmaarlı oyuncular.
Öyle dememiş.
Onu dedim yani, yanlış anlama.
Öyle dememiş.
Kesin golü yedik sen söylediysen.
<laughs> İnşallah yemiyorum da.
Kesin gol ya.
Lan çok sıkıntı yok.
Top Miners vurmadı. Miners!
Oy! Allah belanızı versin lan sizin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şerefsizler.
Alkmaar 1-0 öne geçiyor.
Oğlum nasıl gol oldu lan bu?
Sen gol olunca mı söyledin? <laughs> Ya yavşaklık yapma ya.
Üzüldüm abi ama abi çok güzel attı adam.
Uzak mesafeden
Ama bu aptallık yani, bu yenmez
Ben sana
topu gönderiyor
aptallığı.
gülüyorum bu arada bak ha.
Miners. AZ Alkmaar 1-0 önde.
Ben istiyorum Galatasaray kazanmasını. Ayıp ama ya.
Ulan ülke takımı gol yedi abi. Nasıl sevinirim ki buna? Harbi üzüldüm bak, samimi söylüyorum. Keşke yemeseydi. Ama belliydi bu golün geleceği.
Senin samimiyetine bir türlü inanamıyorum ben.
Abi ama bir şey söyleyeyim, çok iyi vurmuş topu adam.
İyi vurdu şerefsiz.
Mustafa'ya suçlamıyorum çünkü var ya inanılmaz. Baksana tam 90'a gidiyor top bu arada.
Çok iyi vurdu.
Bak kaşınmayın.
Morata. Faul.
Ama bunlar gereksiz hareketler ya.
Allah belamı versin, yine tansiyonum çıktı ya.
Hı?
Miners.
Of.
Sol tarafta boş. Wolfe. Cuesta. Muslera aldı topu.
Allah'tan ha yemediler abi.
Fernando Muslera.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kaan.
Vallahi Allah'tan yemediler.
Sara. Top Miners Poku'ya doğru gönderdi. Poku karşı karşıya Muslera ile Poku.
Offside lan, offside lan. Offside oğlum o.
Poku.
Offside o.
Müdahale gelir mi? Son anda müdahale Abdülkerim'den.
Oh siktir be. Offside verdi bu arada.
Abdülkerim
Offside ya. Net offside.
Vermedi.
Bardakçı.
Vermedi.
Offside vermedi, korner verdi.
Vermedi.
Nasıl ya?
İnanılmaz bir müdahale geliyor.
Abdülkerim yine inanılmaz müdahale yaptı harbiden.
Abi bu ne yaptı? Offside değilmiş bu arada abi. %100 bu arada.
Muslera'dan sıyrıldı. Bu müdahale
Aferin Abdülkerim ya.
%100.
kritik müdahale.
Bravo lan Abdülkerim.
Çok kritik müdahale Abdülkerim.
%100 yani.
Sara.
Hadi.
Sara getiriyor.
Güzel top. Da işte.
Sara Jelert.
Abi kadro kötü ya.
Kaan Ayhan.
Durun ya, daha erken daha durun ya.
Abi erken değil mi? İki yersen maç dönmez bir daha bak.
Kaan.
Yani diğer maçta arenada sıkıntı sokarsın ha.
Sara.
Bu adamlar deplasmanda çok iyi oynuyorlar.
Cuesta. Şalay.
Güzel top.
Şalay Morata'ya şimdi ceza sahası içinde.
Çok güzel top.
Alvaro Morata. Morata geçer mi? Geçti. Morata.
Lan niye vurmuyor, kale boş?
Şimdi Şalay gol.
Gol be!
Gol! Gol be!
Aferin lan Şalay. Çok iyi attı lan.
Çok güzel vurdu harbiden.
Süper vuruyor.
Bravo.
Müthiş vuruyor.
Vallahi güzel vurdu.
Harika vuruyor Şalay.
Çok iyi vurdu.
1-1.
Ne oldu lan?
Ne oldu oğlum?
Şalay. Roland Şalay.
Ne oldu lan?
İtiraz etti de oyuncu.
Bir şey itiraz mı? Neye?
Ondan yok bir şey yok ya.
Attı golünü.
Lan Morata niye vurmuyorsun kaleye sen? Vuramayabilir. Belki vuramayacaktı.
Yani evet burada
Yeni listede Şalay.
Onlar bir şey itiraz etti. Ne itiraz ettiler?
Alkmaar'da Şalay.
Offside'a mı? Faul'e itiraz etti herhalde burada.
İşte
Hiçbir şey
hiçbir şey yok.
Morata.
yok canım.
Barış
Hiçbir şey yok.
Adam dokunmuyor bile.
Alper vuruyor, savunmadan döndü.
Oğlum aferin sana be oğlum.
Helal lan.
Çok güzel vurmuşsun ya.
Topa.
Çok sağlam vurmuş.
Offside yok. Tertemiz,
Alakası yok.
Morata'nın takibi.
tertemiz gol.
Alakası yok.
Sonrasında Şalai'nin şutu.
Şurada var ya, aferin be çocuk. Aferin be oğlum sana be. Of. Ebu'e çivi gibi çaktı geldi aklıma. Yemin olsun var ya.
<laughs> Vallahi aynı maç aklıma geldi ha.
1-1.
Tertemiz pozisyon var ya.
Oh be.
Birazcık.
Geçen sezon Frankfurt'ta Avrupa Ligi'nde 4 gol atmıştı.
Dedim size daha erken durun ya.
Olympiakos, West Ham, Lens.
Aferin oğlum.
Lens maçında 2 gol atmıştı. Abdülkerim'e doğru. Abdülkerim indirdi Cuesta'ya.
İyi indirdin oğlum, iyi.
Cuesta. Cuesta. Yine Abdülkerim.
Aferin lan. Lan!
Vuralım şu topa şans.
Lan Abdülkerim.
Dur dur abi dur dur.
Alkmaar kullanacak.
Çok iyi vurmadım orada.
Çok da iyi vurdu Abdülkerim
Çok iyi vurdu lan.
Harbi vurdu.
topa. Barış Alper. Morata. Barış topu.
Aa!
Güzel top, güzel top, güzel top, güzel top.
Barış. Solda Jelert var. Jelert.
Aa!
İyi gönderemedi. Top Alkmaar.
Lan koşsana ona Morata.
Lan lan lan.
Aldın lan.
Presi.
Gerizekalı.
Berkan. Jelert. Sara.
Evet güzel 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 güzel.
Bir kez daha Jelert.
İndir topu, indir topu, indir.
İyi kullan o topu, iyi kullan o topu, iyi kullan o topu.
Topu indir.
Araya. Mijnans.
Mesela.
Bravo.
Ya.
Clasie. Mijnans.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Burada da aldın. Al.
Ulan top da onları seviyor ha.
Clasie yine. Poku. Abdülkerim.
Hiçbir şey yapmadı.
Poku.
Hiçbir şey yapmadı.
Poku.
Hiçbir şey yapmadı.
Abdülkerim Bardakçı.
Aferin lan sana.
Hiçbir şey yok.
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Aferin lan sana.
Bir kez daha Abdülkerim Bardakçı. Sana şimdi.
Yemin ediyorum tertemiz.
Maşallah oğlum Abdülkerim'e ya.
Tertemiz vurdu.
Lahto. Lahto Cuesta mücadelesi.
Aferin!
Son anda.
Abdülkerim!
Son anda.
Yine Abdülkerim.
Bir kez daha.
Şimdi o.
O top da nasıl geçti lan oradan?
Abdülkerim Bardakçı.
Abdülkerim.
Oh Abdül, aferin oğlum sana be.
Harbiden nasıl geçti?
Cuesta vücudu koyamadı oraya. Aferin Abdülkerim.
Helal lan Abdülkerim. Vallahi net iki tane gol kurtardı.
İnanılmaz. Abdülkerim.
Aferin Abdül. Aferin.
Yeri çok iyi tutmuş.
Soldan geldiler Wolfe ile. Orta içeriye, arkada Barış Alper var.
Kalabalığız, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Barış, aman Barış.
Aa, ama bu da mal.
Ay ya. Çevre kontrolü yok Barış ya.
Abi. Ama penaltı abi.
Çevre kontrolü yok ki, adam geliyor mu gelmiyor mu? Yok.
Baksana şuna. Bakmış bu arada da. Aa, faul abi
Penaltı ya.
Of vurmuş ya.
vuruyor.
Penaltı ya.
Net vurmuş.
Vurmuş ya.
Bu net penaltı.
Vurmuş ya.
AZ Alkmaar penaltı
Gereksiz ya.
Vallahi vurmuş ya.
kullanacak.
Ya işte.
Barış'ın kez.
Ulan sonuna bak ya. Sana da baksana arkadaş ya.
Ah be Barış be. Ah be Barış be. Neyse daha erken, daha moral bozukluk yok hadi.
Evet.
Bu da beraber yani 2-1 olur 2-2 alırsın abi atarsın.
Hadi Muslera, hadi Muslera, hadi Muslera, hadi
Tabii tabii daha erken.
Tamam olsun.
Muslera.
Allah Allah.
Ya ne yapayım abi? Sen de aynısını dedin az önce.
Onunla...
Eğer Galatasaray yenmesi istiyorsan en adi
Ferret kullanacak
Baktın
şerefsizim ben.
penaltıyı.
mı kanka?
Ha?
Muslera haydi.
Baktın mı? Baktın mı?
Bakmadım. Heyecanlı olsun diye bakmıyorum.
Pineiro gitti Muslera'nın yanına.
Bakma sen de bakma boş ver.
Ben bakmıyorum oğlum işte.
He.
Muslera tutacak ya.
Yiyecek, ters köşe yiyecek.
Muslera kurtar oğlum bak, kurtar. Sana ihtiyacımız var şu an.
Oğlum tutma oğlum Allah aşkına sen yani. Gözünü sen düşman mısın dost musun abi? Yesinler ama <laughs> sana ne ya? Allah Allah.
Ferret.
Tüh! Allah kahretsin lan, ülke takım gol yedi.
2-1.
Sevinmedim. Bak sen.
Sara.
Yapma onu, yapma onu.
Sara yapma Allah'ını seveyim. Kaç oldu Sara ya?
Abdülkerim.
Kaç oldu Sara?
Offside, offside, offside.
Aynen şut Muslera. Abdülkerim uzaklaştırıyor. Şu topu uzaklaştıralım artık. Kaan Ayhan sol tarafa yöneltti.
Ah Sara yeter artık ya.
Berkan.
Berkan'ın tek iyi şeyi şu anda hakeme itiraz etmek. Bak Berkan'a bak.
Berkan.
Berkan, Berkan.
Allah aşkına Berkan'a bak ya.
Mertens girdi araya. Berkan.
Al işte Berkan yine ben.
Barış'ın kötü pası, Barış'ın kötü pası.
Allah aşkına Berkan yapma ya.
Sara girdi araya. Berkan. Mertens uzun gönderdi.
Hoca.
Yerde kaldı Barış Alper.
Sarı kart, sarı kart.
Evet, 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 evet. Ne itiraz ediyorsun?
Abi kötü bir haberim var.
Koopmeiners. Burada Lahto'ya.
Ne?
Kötü bir haberim var.
Ne oldu lan?
İkinci sarı, kırmızı kart Kaan Ayhan.
Değişim var ya.
Çok belliydi ya. Çok belliydi ya.
Değiştirmemesi hataydı ama.
Ah be Kaan ya.
Kaan bak geçen maçta kırmızı gördün Avrupa'da. Yine aynı. Bırak geçsin adam ya.
Ve bir bok yapamayacak abi.
51. dakikada Alkmaar deplasmanında 10 kişi kalıyoruz. Barış güzel sıyrıldı rakibinden. Barış topu getirdi. Barış Alper şimdi çevirdi içeriye, top
Kimse yok.
Kimse yok ki.
kalede kaldı. Onur Zorlu.
Yok. Kimse yok çünkü. Neden? Orta sahada topu tutup üçü yemeyelim diye uğraşıyoruz.
Lahto. Şalay bunu karşıladı.
Neden? Berkan'ın hataları. Kaan'ın ikinci sarısı.
Çok fazla sayıda sakat ve cezalı oyuncumuz var.
Bu saatten sonra yapacak bir şey yok.
Bir de 10 kişi kalınca çevirdi içeri.
Telefon koyma.
Al işte bak.
Topu ağlara gönderiyor. Clancy 3-1. Ağlarımıza gidiyor. 4-1.
Bu offside olabilir. Ha değil.
Lan değil, alakası yok ya.
Değilmiş ya.
Avrupa hikaye oldu, ben sana söyleyeyim abi. Yani Kaan senin var ya harbi bak kusura bakma abi.
Faul.
Geri zekalı var ya durur hatta.
Kerim, Muslera.
Galatasaray şu an maç bitsin havasında.
Dediğin gibi kabullenmişlik var ya.
Çok yazık gerçekten.
Metehan, Sara.
Zerre de sevmem ama harbi üzüldüm yani. Bu olmamalıydı yani. Senin paran, yatırdığın para, Avrupa AZ Alkmaar kim ya?
Yusuf Demir, Hediye, Metehan. Daha Metehan.
Sen Avrupa şampiyonluğun var.
Mesela evet bir yandan da
Allah aşkına senin hedefin o.
Cuesta.
yani Fener'de olsa aynı şeyi söylerdim.
İşte ben de onu diyorum. Bu takımla alakası yok.
Eğer bir şeyler hedefliyorsan Alkmaar gibi takımları
Ya Cengiz abi ne dedi maçın başında? Böyle takımlarla şampiyonluk hedefliyorsan dedi.
Duruşunu, karakterini göstereceksin.
Evet.
Şalay'ın kontrolünde dışarı gidiyor top.
Böyle bedava bir yeneceksin abi.
Yenmesen de berabere kalacaksın ya da oyun üstünlüğünü vermeyeceksin bir şekilde.
Tamam diyeceğim bak, ona da tamam. Ama hiç maç başından beri bak dakika 1'den dakika 90'a kadar Galatasaray bir kere maçı istiyormuş gibi oynamadı.
Hiç.
Beraberlik istiyormuş gibi de oynamadı.
Pozisyon yok. Pozisyon yok.
Ki adam da bunu dedi en başından beri hiç yani bak şu an değişiklikler de bu. Maç bitsin diye.
Golün dışında pozisyon yok değil mi?
Çok ayıp yani, ben bilmiyorum.
Cengiz.
Muslera.
Hiçbir şey yok.
Hatırlamıyorum golün dışında pozisyon.
Hiçbir şey yok.
Ben şeye de katılmıyorum bu arada abi.
Çok kötüyüz ya.
Hani kadron eksikse bile bu oyun bunun hakkı değil, kusura bakma.
Yok ya. Kadron eksik ama kötüydü ya. Yani çok kötü oynadık.
Yani bunun hakkı da AZ Galatasaray'ın bu kadrosunu yenecek takım değil.
Bir biri yaptın, bir biri yaptın. Biraz yükleneceksin.
Ama işte geri zekalı Kaan müsaade etmedi ki. Yani ne gerek var öyle bir sarıya? Ve takımdaki tek sarı kartı sensin geri zekalı.
Evet. Kırmızı kart olmazsa maçın şekli değişebilirdi bu arada.
Mal.
Tabii canım, maç 2-2 falan kazanabilirdik de
Abi maçı ondan sonra değişti zaten.
Yani kazanamazdın belki ama 2-2'ye falan getirirdin
ya.
Ya 2-1 bitsin maç,
maçı.
Muslera kullandı.
3-1 bitsin.
2-1 biter, 2-2 biter.
Smith.
En kötü dediğimiz gibi 2-2 biterdi. Ya da 2-1 bitsin yani.
2-1 bitsin ya.
Vallahi bak.
Minance. Maç sona erdi. AZ Alkmaar 4, Galatasaray 1. Maç için elimizden geleni yapacağız.
Abi söz sende ilk başta. Sana bırakalım. Ya da en son sen konuş istiyorsan eğer.
Araya gidiyoruz, az sonra
Siz konuşun ya,
Ya sen
birlikte olacağız.
konuşacak bir şey yok.
konuş abi, sonra ben, sonra Cengiz abi.
Abi yani şimdi İstanbul'da bir şeyler yaparız diyecek bir skor değil. Diyecek bir şey yok zaten. Etkisizdi Galatasaray, çok etkisizdi.
Yani ben şunu söyleyeyim abi o zaman. Hani gerçekten samimi olarak söylüyorum, hiç de sevmem ama destekliyordum. Maçın başından beri bence taktiksel olarak da çok yanlış çıktı. Bu sadece kadro alakalı bir şey de bence oyun yapısı olarak Okan Buruk'a yazar.
Kadroyla alakalı biraz var ama ya.
Ben hayır taktik bak.
Bak şimdi ben onu yadsıyamam.
Kadro bir yana ama sen kalkıp da bana diyemezsin ki Galatasaray'ın AZ Alkmaar karşısında bu kadrosu bile bu kadar ezilmemeli.
Niye?
Ben buna bakarım. 2-1 bak kırmızı da okey. Ona rağmen bence çok eksik kaldı oyun olarak, kalite olarak ve bakış olarak. Oyuna hiçbir zaman Galatasaray istemedi oyunu.
İstemedi evet.
Bu.
Bizim takımın klasik yapısı bu ya. Mesela bir kırmızı yiyorsun, tamam mı? Dağılıyoruz. Otomatik olarak nerede ne olursa olsun.
Ama ilk yarıda böyleydi abi be.
Yok zaten kötüydük.
İlk yarıda farkı gidiyordu bu arada.
Ya çok kötüydük.
Farkındasın değil mi?
Çok kötüydük.
Hani o Abdülkerim iki tane %100 çıkardı.
%100 çıkardı.
İşte diyorum ya, Abdülkerim olmasaydı 5-1'di maç.
Ha. Hani Galatasaray bir tane attı okey. Çok vardan yoktan var ettiler golü.
Aynen öyleydi.
Yoktu çünkü gol öyle, anladın mı? Attı bir tane tamam dedik hani toparlıyor. Ama tak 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 bunların hepsi zincirleme. Maçın başından beri bende taktiksel hata vardı. Bu benim görüşüm.
Neyse. Haftaya düşün. Bakalım arenada 4 at 5 at da gol yeme.
Ya inşallah
Öyle bir ihtimalimiz de yok. Yine biz
yok hiç.
Zor ya.
yumurta kapıya dayanır. Bakarsın 4-1 olur. 3-1 falan alırız. Yine eleniriz.
İnşallah eğlenmeyiz ama yak ya yak.
İnşallah mesela bugünkü sen değil turu geçmeyi, sen evindeki maçı bile kaybedersin bu oyunla bu arada. Onu bile kaybedeceksin bak ben sana söyleyeyim.
Şu skorla zor zaten.
Skoru geç. Oyun olarak böyle çıkarsan arenada
4-1'e 3-0, 3-1, 4-1 belki bir ihtimal ama çok zor ya.
çok zor abi. Çok çok zor.
%10 falan derim yani. %10, %20.
Bu ne biliyor musun?
İnşallah %10'u kazanırız ama
Bu bence tamamen Galatasaray maçı ne kadar istiyor onunla alakalı bir şey olacak benim görüşüm.
bakalım. Bir de Fener maçı öncesi. Neyse görüşürüz. Gene Hüsran. Neyse Fener kazandı, en azından o yönden iyiyiz. Yani ben Velad'ın tersine ya Fener kazandı, iyi oldu. Gayet iyi oldu. Çok da iyi oldu bence. Biz ağır hezimet bilmiyorum ya. Bakalım. Kısmet diyeceğiz. Hayırlısı. Hiçbir zaman hayırlısı olmuyor bu arada. Olmayacak.
Hayırla kitap olmuyor bu işler abi. Oynarsan kazanırsın.
Ya hayırlı kitapla değil de.
Oynamazsan kazanamazsın. Yani oynuyorsan kazanıyorsun. Bu kadar basit.
Bakacağız. Görüşürüz.